Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok basit ve keyif alacağımız bir etkinlik yapacağız. Şöyle bardaklarım var.
Anne. Anne.
Anneciğim.
Ay.
Şöyle bardaklarımdan kule yapacağım. Ve bu kuleyi Kaan Eren top atarak yıkacak. Bakalım tek seferde bir kuleyi yıkabilecek mi? Kulemi hazırladım. Şimdi Kaan Eren'i çağırıyoruz.
Ay. Anne.
Kaan Eren, hoş geldin. Merhaba der misin?
Merhaba.
Hadi at bakalım topu. Kuleyi yıkabilecek misin? Oo, aferin sana.
Meow.
Turuncu, kırmızı mı o? Aferin. Sarı. Olmadı, bir daha. Oo, alkış. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla etkinlik için bizi takipte kalın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.